Devran bak, Onur'u bakalım, Onur'u. Devran. Onur. Bu ne ya? Ne oluyor ya burada? Ben Onur'la Devran'ı görmeye geldim. Kim bunlar? Devran'ın yüzü ama Devran az önce oradaydı. Ama Onur da var burada sanki. Ne var sizin elinizde çocuklar? Korkutmayın beni. Devran, Onur. Dur şu bir ışığı yakayım.
Baba.
Ya siz beni mi korkutuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Topi yumurta ister misin Onur?
Hayır.
Çikolata ister misin?
Hayır.
Ama var ya, buna hayır diyemeyeceksin bak. Geliyor. Bonibon ister misin?
Hayır.
Peki meyveli yoğurt?
Hayır.
Onur. Al o zaman sen limon ye bakalım.
Evet.
Limonu aldı gitti ya, burcu cubur almadı.
Devran, Onur, abur cuburlar geldi. Hadi seçin bakalım hemen bir tane. Onur seç. Seç seç seç. Onur ozmo yumurta seçti. Devran da Kral Şakir çikolatalı puding seçti. Bir tane de ben alayım. Ben de bu çikolatayı alayım. Devran sakızını seç bakalım. Karpuzlu mu çilekli mi?
Karpuzlu.
Karpuzlu al bakalım içinden bir tane. Sonra geri ver onu bana. Hepsini yemek yok. Aldın mı? Tamam. Ver bakalım bir tane yeter değil mi? Onur sakızını seç bakalım. Karpuz mu çilek mi?
Karpuz.
Sen de mi karpuz?
Karpuz.
Al bakalım. Al bir tane. Heh. Ben de çilekli alayım bari kendime. Afiyet olsun.
Hayır, bir tane binmeniz lazım.
Ben de bineceğim.
O zaman ikiniz binin. Bin sen. Bin.
Hayır, ben tepede.
Bin Onur. Sen de yanına bin o zaman. Hadi. Hadi gelin bakalım. Devran, Onur, anne geliyor tamam mı? Hazır mısınız? Geliyor. Kaçın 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 kaçın. Anneyi bırakıp kaçıyoruz. Anneyi bırakıp kaçıyoruz. Koş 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 koş. Devran koş, yakala beni. Koş. Koş koş geliyoruz. Koş koş. Onur pamuk şekerini suyun içine at.
Tamam.
At bakalım. Onur ne var orada bir baksana. Bak pamuk şekerinden araba şimşek çıktı Onur. Düş. Oyunumuz çok güzel. Devran. Devran. Bak. Düş. Ha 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 ha. Sadece Onur kaldı. Bakın şu müze bakın. Bak tam bizim için. Aa, bu ses. Müziği kaçırdık. Onur neredesin? Onur. Düş.
<laughs> Devran bak Onur'u bakalım Onur'u. Devran. Onur. Bu ne ya? Ne oluyor ya burada? Ben Onur'la Devran'ı görmeye geldim. Kim bunlar? Devran'ın yüzü ama Devran az önce oradaydı. Ama Onur da var burada sanki. Ne var sizin elinizde çocuklar? Korkutmayın beni. Devran, Onur. Dur şu bir ışığı yakayım.
Baba.
Ya siz beni mi korkutuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Devran, Devran bu maskeyi sen mi kırdın?
Hayır, onun üstüne bastı kırıldı.
Onur bunun üstüne bastın kırdın mı?
Hayır, oturuyor.
Oturarak mı kırdın? Aferin sana Onur. Aferin sana Onur. Al bu maskeyi şimdi götür Onur.
Devran ve Onur balkonda baloncuk üflüyor. Güzel üfle bakayım hadi, güzel bir tane baloncuk çıkart. Harikasın ya.
Ya bana geldi.
Telefona geldi, evet çok güzel. Devran ve Onur balkonda çok güzel baloncuk üflüyorlar. Tamam tamam, üstüme geldi.
Ne yaptın sen?
Orada balkondan aşağı attım. Kimse oynamıyor.
Oyunu balkondan aşağı attın. Kimse oynamıyor diye mi?
Hı?
Gel bakalım ne yaptın? Gerçekten attın mı Devran oyunu? Ne yaptın?
Evet. Balkondan attım.
Balkondan aşağıya mı attın oyunu? İnanmıyorum sana. Ha, burada yok. Sakladın mı oraya? Şey, ben de gerçek sandım. Al gel oyunu.
Abiye su ver abiye. İçecek mi su? Ver bakalım. Onur suyu dökme tamam mı balkondan? Sakın yapma bak çok kızarım. Aa bir saniye Onur. Sen çim adamını mı sulayacaktın? Özür dilerim. Ha bana bak bir. Senin yüzüne ne oldu?
Onu ne kadar yapmıştı. Sonra da böyle oldu.
Ha örümcek adam yapmıştın sonra da böyle oldu. Şeker ister misin?
Evet.
Onur'a kalmadı.
Onun böyle yesin.
Onur sana kalmadı. Dur. Onur. Devran zıplamayacaksın değil mi? Hayır. Hayır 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 babacığım. Dur dur beni ıslattın. Dur. Devran dedim. Dur Devran. Tamam gel Devran gel. Dur. Devran ya. Ya çıldıracağım ya. Sen ayıcıyı aldın karnın ağrır. Bırak şunu. Devran. Onur. Şaka yapmıyorum. Oyun da yapmıyorum. Bırak. Onur karnın ağrır.
Hayır.
Bak bu kadar olur. Karnın ağrır yoksa tamam mı?
Hayır.
Abin nerede? Devran sen neredesin Devran? Sen ne yapıyorsun dolapta? Ya ne yapıyorsun? Aldın gittin abur cubur. Çıldıracağım ya.
Devran ve Onur balkonda baloncuk üflüyor. Güzel üfle bakayım hadi, güzel bir tane baloncuk çıkart. Harikasın ya.
Ya bana geldi.
Telefona geldi, evet çok güzel. Devran ve Onur balkonda çok güzel baloncuk üflüyorlar. Tamam tamam, üstüme geldi.
Aa yerde cüzdan buldum.
Hayatım, hayatım, bu senin mi? Kimin bu?
Bilmiyorum, benim değil.
Devran Onur. Bu nasıl ya? Bu kimin cüzdanı? Bu cüzdan kimin? Bu cüzdan kimin? Senin mi Onur?
Hayır, o teyze mi?
Teyzenin mi? Teyzenin cüzdanı burada ne işi var?